Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımız için kapattım. Sizler için efendim on Kasım haftasına özel niyet dilek falı olsun istedim. Bu içerik çok sevildiği için bununla devam ediyoruz. Sizlerden istediğim lütfen herkes fincana odaklansın, niyetini alsın, dileğini dilesin. Sonrasında da tabii ki çıkacak olan falımızı dinlesin. Fakat fincana geçmeden önce hemen bir melek mesajı çekmek istiyorum sizler için. Bu kartların enerjisine çok güvendiğimi hep söylüyorum. Bence artık sizler de çok seviyorsunuz. Şöyle sizler için karıştırarak içimden gelen kartı siz sevgili ikizler için çektim. Fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere fincanımın arkasına bıraktım. Bu arada sesim için çok özür diliyorum. Ee, bir e, nezle, grip, böyle bir e, problemim var şu anda. E, hakikaten <laughs> verdiğim rahatsızlık için özür dileyerek herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alınıp dilekler dilendiyse ben de fincanınızı hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım sevgili ikizler. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar için bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun lütfen. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada kişisel bakım alıyorum. Hala yorumlarda kişisel bakım alıyor musunuz gibi yorumlar okuyorum. Evet, fakat kişiselde sadece tarot açılımları yapıyorum. Ee, kahve bakmıyorum. Bunun da nedeni tarot bir fal değildir, bir enerji okumasıdır. Ee, yani çok daha gerçektir. İşimle ilgili, ilişkimle ilgili öngörü almak istiyorum diyorsanız WhatsApp ya da Instagram üzerinden benimle iletişime girebilirsiniz sevgili ikizler. Şimdi fincana gelecek olursam, e, niyet dilek niyetiyle kapattığım için elbette ki gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Şimdi böyle bir <clears throat> birisiyle yapılacak olan bir konuşma var. Bir birisiyle bir araya gelme durumu var. Birisiyle e, hasret giderme ya da e, kozlarını paylaşma ya da e, sen öyle yaptın ben böyle yaptım gibi e, bazı konuşmalarla bazı problemleri çözme durumu görünüyor. Yani şimdi çok özlediğiniz birisiyle on Kasım haftasında bir araya gelip hasrette giderebilirsiniz. Sorun yaşadığınız bir arkadaşınızla bir araya gelip kozlarınızı da paylaşabilirsiniz. Ya da eski eş, eski sevgili, böyle özür beklediğiniz birisi varsa onunla bir araya gelip e, işte bundan sonrası için bazı anlaşmalar da yapabilirsiniz. Yani böyle e, bir niyetiniz, dileğiniz varsa bu dediğim gibi özlediğiniz biriyle de olabilir, kozlarınızı paylaşmak istediğiniz biriyle de olabilir. Niyetiniz, dileğiniz kabul olacak gibi görünüyor. on Kasım haftasında o kişiyle bir konuşma, bir e, Birbirinize böyle derdinizi anlatma durumu var görünüyor sevgili ikizler. Dilerim ki anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir. Ama sizlerin beni anladığını düşünüyorum. Bunun yanı sıra bir konuda önden gidiyorsunuz ve e, birilerine yol gösteriyorsunuz. Bakın bu bana böyle bir iş kurmak, bir işte öncülük yapmak e, gibi hissettirdi. Şimdi böyle bir dileğiniz, niyetiniz varsa, yani örneğin aile içinde e, belki bir miras bölümünde öncülük yapmak ya da dediğim gibi bir iş kuracaksınız, e, ortaklarınız var, hani onlara böyle bir konuda yol göstermek, fikir vermek ya da sizden yardım isteyen birilerine karşı e, işte önderlik etmek. Böyle bir durum var. Artık herkes kendi niyetine, dileğine göre değerlendirsin bu söylediğimi. E, bu da gerçekleşiyor gibi görünüyor Allah'ın izniyle sevgili ikizler. Çok dedikodu var yine sizde de, yani hakkınızda konuşanlar, konuşulanlar <laughs> vesaireler. E, yine çok fazla. Niyet, dilek e, falında bu konuya çok girmek istemiyorum ama çok çıkmış, bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Yani yine böyle birilerinin dilindesiniz, yine birilerinin gündemindesiniz. Bilginiz olsun. Bakın uzun zamandır, nasıl anlatabilirim bunu bilmiyorum ama sabrettiğiniz e, ya da uzun zamandır emek verdiğiniz biri var. E, bu çocuğunuz da olabilir. Hani belki çok ciddi emekler verdiniz ona. Bu hayatınızdaki insan da olabilir. Bu bir arkadaşınız da olabilir. Yani onunla ilgili ciddi bir emek sarf ettiğiniz biri var. Ee, ve hani çok böyle sabırla yaklaştığınız birisi. Belki düzelsin diye zaman verdiğiniz, uğraştığınız birisi. Bilemiyorum, şimdi siz kendi hayatınıza göre değerlendirin. İşte onun meyvelerini artık toplamaya başlıyorsunuz sevgili ikizler. Yani belki çok emek verdiniz, belki çok sabrettiniz o kişiyle alakalı. Ama artık hani on Kasım haftası ile birlikte emekleriniz karşılığını bulmaya başlıyor. Ee, sabrettiğiniz, onu, onunla ilgili sabrettiğiniz konuyla ilgili ya iyi ki de sabretmişim demeye başlıyorsunuz. Yani e, bu anlamda dediğim gibi vermiş olduğunuz mücadelenin karşılığını göreceğiniz bir hafta oluyor. Yani e, en azından karşılığını görmeye başlıyorsunuz. Bu da çok güzel çıkmış. İki ayrı yol planı var kafanızda ama bu bana böyle seyahat gibi değil de daha çok hayatınızla ilgili bir e, yol gibi hissettirdi. Yani örneğin okuyorsanız okulla ilgili kendinize yeni bir yol haritası çizmek gibi. İşte çalışıyorsanız iş hayatınızla ilgili. Yani böyle e, hayatla ilgili iki yol haritası var önünüzde. E, kafanızdan geçen. İkisinin de önü açık. E, bu da çok güzel. Hele ki niyet dilek falında bunu görüyor olmak e, ekstra güzel diyorum ve hemen tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, <clears throat> şekillerin meydana çıkmasını beklerken Her zaman olduğu gibi bunun genel bir bakım olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Şimdi genel bakımlarda ne derim ben hep, bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını izleyip dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu da önemli bir ayrıntıdır. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka takip edin sevgili ikizler. Bunu da söylüyorum çünkü hakikaten genel bakımlarda yüzde yüz nokta atış yapmamız tabii ki mümkün değil. <coughs> Şimdi tabağa gelecek olursam bir kere bakın e, kısmetli bir hafta olacak on Kasım haftası sizler için Allah'ın izniyle. Yani hakikaten maddi manevi kısmetli olacağınız bir hafta ama hep söylerim ya, aslında bizim kapım, e, karşımızda her zaman bazı kapılar açılır ama biz onları görecek e, bazen psikolojide olmayız, bazen enerjide olmayız. Şimdi sizin de gerçekten kısmetli bir haftanız. Örneğin işsizseniz yeni iş fırsatları, yeni iş imkanları, aşksızsanız e, aşk e, başlangıçları olabilir. Ama e, bunu fark edecek enerjiniz var mı diye soracak olursanız o işte orada bir sıkıntı var. Yani iç dünyanız biraz karışık açıkçası. Hani e, çok böyle bazı şeyleri e, enerjisel olarak göremeyebilirsiniz. O yüzden gözünüz kulağınız açık olsun sevgili ikizler. Bu hafta gerçekten bazı e, konularda şanslı olacaksınız. Bazı durumlarla alakalı kısmetli olacaksınız. Yani örneğin dediğim gibi işsizlik yaşıyorsanız, bir iş probleminiz varsa bazı fırsatlar karşınıza çıkabilir. O anlamda gözünüz açık olsun. Ya da hayatınızda kimse yoksa, konuşurken de çok zorlanmaya başladım. Hayatınızda kimse yoksa birileri sizinle böyle ilgilenebilir. Bunu e, fark edebilmek için biraz dediğim gibi gözünüz kulağınız açık olsun. Çünkü gerçekten kısmetli bir hafta ama iç dünyanızda bazı hesaplaşmalarınız var. Belki kendinizle ilgili bazı savaşlarınız var. Enerjisel olarak biraz kapalı görünüyorsunuz. Bunu açın. Ayrıca yalancı birinin de yalanını ortaya çıkartıyorsunuz. Ama bu e, uzun zamandır belki de kafayı taktığınız biri. Yani e, örneğin iş hayatının içinde olabilir. Yani yalan söylediğini biliyorsunuz, hissediyorsunuz ama bir türlü hani ispatlayamıyordunuz. Ya da belki bir arkadaş çevrenizden birisi. Yani bir konuyla ilgili hani yalan söylediğini biliyorsunuz ama belki ispatlayamıyordunuz. İşte bu hafta o yalancının yalanını ortaya çıkartıyorsunuz. Bu sizin için bir e, niyetse, bir dilekse, önemliyse bu kadar. Şimdiden gözünüz aydın diyebilirim. Çünkü gerçekten e, belli ki o kişinin yalanları size zarar vermiş ya da veriyor. E, o yalanlar ortaya çıkıyor. Çok da güzel bir haberiniz var. Yine beklenen bir haber bu. Birinden bir haber bekliyorsanız e, o beklediğiniz haberi de yine e, on Kasım haftasında alıyorsunuz sevgili ikizler. Laf, söz, dedikodu, kem göz yine burada da var ama dediğim gibi özellikle niyet dilek falında olduğumuz için bunlara çok girmiyorum ve Kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir. Ben böyle genel bakımlarda çok detaya girmem. Ee, daha böyle net gördüklerimi aktarırım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Bir de hakikaten çok e, konuşurken zorlanıyorum gördüğünüz gibi. Evet, videomuzun başında sizler için bir de melek mesajı çektim. Şimdi kartınızı açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. İyice <laughs> tıkanıyorum şu anda sevgili ikizler. Ne olur kusura bakmayın. Videoyu da kesmek, durdurmak da istemiyorum. Enerjiden çıkmak da istemiyorum. Ee, videomu beğendiyseniz realde de beğenerek lütfen beni destekleyin ki şu emeğimin karşılığını alabileyim. Çünkü gerçekten çok zorlanıyorum. Ve bundan sonraki videoları hazırlarken de en büyük motivasyonum sizlerin beğenileri ve yorumları oluyor. O yüzden bunu lütfen esirgemeyin. Ve belki ilk defa <laughs> karşılaştık. Sesimi bu video sayesinde ilk defa duyuyorsunuz. Normalde sesim böyle değil. Rahatsız olduğum için böyle çıkıyor. Affınıza sığınıyorum. Ee, sizleri de kanalımda abone olarak görmek beni çok mutlu eder diyerek melek mesajınızı açtım efendim. Melekler size şükret diyor. Sen elindekilerin güzelliğinin farkına vardıkça daha büyük güzelliklerde yaşamına akacak. Şimdi burada bu mesaj size siz şükürsüz biri olduğunuz için gelmiyor. Aslında burada melekler size diyor ki senin hayatında zaten bir şeyler güzel ve güzel ilerliyor. E sen bunları bir fark et. Bunlarla alakalı hakikaten bir şükür enerjisi içerisinde ol. Biz sana daha fazlasını vereceğiz diyor. Yani elindeki güzellikleri de fark et ya da e, kıymetini bil. E, bunu yaptığın takdirde, bunlarla ilgili böyle şükür enerjisinde olduğun takdirde biz senin hayatına çok daha büyük güzellikler aktaracağız diyor. İnce bir mesajdır ama alınması gereken mesaj alınmıştır diye düşünüyorum. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.